Kızlar tahtaya dikkat edin. Bugün derste sizi test bekliyor. Öyleyse hazırlanın. Test mi? Kahretsin, ne yapacağız peki? Ben hiç hazır olmuyorum. Tabii ya. Yeni güçlerimizi kullanmanın zamanı geldi. Aa, burada neler oluyor? Pencereyi kim açtı? Bu rüzgar nereden geliyor? Yardım edin. İşe yaradı. Öyle mi? Komik mi? Bir rüzgarın sizi kurtaracağını mı düşünüyorsunuz? Öyle değil. Oturun ve çok geç olmadan okuyun. İşte böyle tahtaya bakın. Grace, üzülme. Tahta da ona yardım etmeyecek. Çünkü yazacağı her şey silinecek. Tahtaya yaklaşmanıza kim izin verdi? Neden her şeyi sildiniz? Soruyu hatırladığım iyiymiş. Hatırlıyor musunuz? Onu yine temizleyebilirim. Sizden bıktım artık. Hayır, burası çok kaygan, düşüyorum. Ay, bu çok sinir bozucu olmalı. Pekala, beni tamamen kızdırdınız. Ne? Nasıl? Şimdi mi? Çok geç olmadan eve dönüyoruz. Hoşça kalın. Görürsünüz siz. Bence bu çok havalı bir film olacak. Evet, okumuştum. Çok ilgi... Durun. Neden bu kadar çok atıştırmalık aldınız? Salona yiyecek geçiremezsiniz. Bu yüzden hepsini bana vermeniz gerekecek. Vermek mi? Pekala. Bu filmi gerçekten görmek istiyoruz. Neden her şey bu kadar adaletsiz? Ben de yemek yiyeceğimi umuyordum. Şimdi filme hoş geldiniz. İzlemenin tadını çıkarın. Bana da afiyet olsun. Çünkü tüm bu lezzetli şeyleri yiyeceğim. Yine de henüz erken. Merhaba. Durun. Nereye gidiyorsunuz siz? Sinemamızda herhangi bir yemeğe izin verilmiyor. Hepsine el koymam gerekecek. Daha neler? Bazı aptal yazılar bana ne yapmamı gerektiğini söyleyemez. Güvenlik görevlisi, geçitten çekil. Ne yapıyorsunuz siz? Burası çok soğuk. Yakında döneceğim. Hiçbir şey film gösterilerini mahvedemez.
Umarım bu bir daha olmayacak. Bu utanç vericiydi. Dur, buraya yiyecek getiremezsin. O yüzden onları hemen bana ver. Rüyanda görürsün. Zamanında tuvalete gitseniz iyi olur. Yoksa tüm pantolonunuz ıslanmış. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Benim suçum neydi? O ben değilim. Herkes bilsin ben yapmadım. Bu güvenlik görevlisi ne kadar komik. İçeri girmenin zamanı geldi. Yoksa filme çok geç kalacağım. Peki neden her şeyi verdik? Evet, vermemeliydik ona hiçbir şey. Tabii ya, bunu daha önce nasıl düşünmedim? Monica, burada mısır yetiştirelim. Sonra mısırdan patlamış mısır yapalım. Yanında gereken toprak var. Vay canına, işe yarıyor. Harika. Şimdi gücümle bu mısırı patlamış mısır haline getireceğim. Lili, bu harika bir fikir. Sadece dikkatli ol. Şimdi kova çok sıcak olacak. Çalışıyor. Ne oluyor orada? Vay canına. Bunu nasıl yaptınız? Patlamış mısırı nereden aldınız? Bunların hepsi biraz zeka ve biraz süper güçlerimiz sayesinde. Bu arada patlamış mısır çok lezzetli. Aynen. Monica, senin neyin var? Vay be. Sen hastasın galiba. Evet, kendimi tamamen kaptırdım. Hap, hap, dur. Hapşırman çok tehlikeli. Teşekkürler Lili. Hapçi. Affedersiniz, bilerek yapmadım. Ay, saçlarınız. Saçlarım mı? Peki onlara ne oldu? Aa, kafamda yangın mı var? Yardım edin. Bir fikrim var. Umarım toprak bu yangını söndürebilir. Toprak mı? Ben işteyim. Bu saçımla ne yapacağım şimdi? Sanırım biraz abartmışım. Hapçi! Şimdi burnumda bile toprak var. Çok yaşayın. Bence gitme zamanı. Vay canına, ne kadar havalı bir dükkan. Şuna bak, bu Huggy Wuggy. Onunla oynamak için onu alsak mı? Evet, buradaki dükkan gerçekten çok havalı. Vay be, bak reis bu. Huggy Wuggy, ben bayılırım ona. Kızlar üzgünüm ama bu oyuncağı sadece benim almam gerekiyor. İşte burada.
Nedenmiş o, sen almalısın. Ben de Huggy Wuggy istiyorum. Ama neyse, bu tatlıyı nasıl alabileceğime dair bir fikrim var. Yine de doğayı engelleyemezsin. Ne oluyor? Tadam! Artık o benim. Kahretsin, ben de Huggy Wuggy istiyorum ve onu kendime nasıl alacağımı biliyorum. Lily onu ısındığı zaman elinde tutamaz. Aa, ne kadar sıcak. İşe yaradı. Artık o tamamen benim. Aa, kahretsin, yanıyor. Hayır, yanan bir Huggy Wuggy'ye ihtiyacım yok. Monica, şimdi burada yangın çıkaracaksın. Tabii ya, ben su güçlerine sahibim. Bu yangını söndürebilirim. İşe yaradı. Burada neler oluyor? Yangın alarmı neden çaldı? Ne yapıyorsunuz siz? Hiçbir şey, sadece izliyoruz. Durumlar kötü, bizi dışarı bırakın. Daha neler, etrafınızdakiler için çok tehlikelisiniz. Lütfen yalvarırız. Ha, yuttunuz mu? Dadam. Bu benim numaramdı. Şaşırdınız mı? Kızlar, sihirli eşyaları şapkaya geri koymanın zamanı geldi. Biraz dinlenmeleri gerekiyor. Tamam, öyle olsun. Bugünlük bu kadar. Kızlar, size veda ediyorum. Hepsi bu mu? Peki ya süper güçlerimiz? Gücümüzü bize geri verin. Bu hiç adil değil. Acaba ne aldım ben? Kinder sürpriz mi? Tam gereken. Aa, benim de çileğim var. Ne kadar güzel. Çileklere bayılıyorum. Hadi çak. Tamam, nasıl istersen. Ben de bu çileği istiyorum. Şimdi onu bir şekilde çikolataya batıracağım. Evet, tam gereken. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz derecede lezzetli. Aa, sanırım bir fikrim var. Bir kase, küçük bir pasta ve şekerleme torbası alacağım. Bir kaseye biraz koyu çikolata ve biraz pembeyi şuraya koyacağım. Hey, bu benim çikolatam. Ay hadi ama birazcık aldım. Pekala, pembe çikolatayı torbaya koyun ve şimdi hafifçe koyu çikolataya sıkıyorum. Desen hazır. Şimdi oraya çileklere batırıyorum. Vay canına, bu ne kadar güzel. Evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. İki çikolata çilekleri daha da lezzetli hale getirdi. Daha fazlasını istiyorum. Buraya gelin çilekler. Evet, çok lezzetli. Çikolataya bayılırım.
Hey Wednesday, denemek ister misin? Hadi. Bırak beni Enid. Vay canına, yumurta da siyah çikolatadan yapılmış. İşte bunu anlıyorum. Tamam, ambalajlar gitsin. Sese bakılırsa orada ilginç bir şey var. Çabuk bakmalıyız. Vay canına, hamam böceği işte bu. Çok ilginç. Peki ya diğerlerinde ne var? Yaşasın, daha fazla hamam böceği, bayıldım. Hayır, çek onları, acil. Sessiz ol, çocuklarımı korkutma. Kim bu kadar tatlı, kim bu kadar güzel? Tamam, pekala, çikolatanı denemenin zamanı geldi. Tam dolduracağım şunu. İşte böyle, ne kadar lezzetli. Çok güzel bir çikolata, bayıldım. Bunu bitirdim. Çikolatayla doldurdum ve çabucak yedim. Evet, çikolatanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Sanırım bir tane alırsa fark etmeyecek. Aa, hayır, hamam böcekleri git. Aa, hayır, kafamdalar. Çıkar onları, al onları lütfen. Wednesday, bana yardım et. Şimdi ne olacak? Ah, siyah dondurma bana uyar. Soğan mı? O çok kokuşmuş ama ciddi misiniz? Ona çikolata bile yardım etmeyecek. Ben başlayacağım. Sanırım özel çatalım burada işe yarayacak. İşte o. Dikkat et dondurma. Şimdi seni çikolataya daldırıyorum. İşte böyle. Artık pembesin. Senin denemenin zamanı geldi. Fena değil. Sanırım daha fazlasını istiyorum. Nefis, sadece biraz soğuk oldu. Ama o kadar lezzetli ki duramıyorum. Görünüşe göre Wednesday üşüyor. En sevdiğim battaniyem. Al. Hayır, hayır, pembe battaniye olmasın. Hiç üşümüyorum, lütfen yapma. Hayır Enid, dur, bırak. Hayır, ben senin rehinen miyim? Ne yapıyorsun sen? Hayır, olamaz. Ne kadar utanç verici bir durum. Enid, al şunu benden. Çıkar üzerimden. Pembeden nefret ediyorum. Çok şeker. İşte şimdi Wednesday çok iyi. Ama soğan hala burada. Tamam, dayan soğan. Şimdi seni bitireceğim. Çikolataya daldırıyorum. Tamamen kaplamalıyım. Daha iyi görünmüyor.
Ay, iğrenç. Görünüşe göre çikolata daha da kötüleştirdi şunu. Hala o kadar çok var ki. Dayan Enid. Başaracaksın. Biraz daha. Gözlerim yaşla dolu. Ah, bu sonuncusu galiba. Evet, başardım. Ama sanırım bir daha asla soğan yemeyeceğim. Koku da ne? Bu Enid'in soğanlı nefesi. Ondan nasıl kaçabilirim? Ah, aynen şey. Acele et, buraya gel. Yardımına ihtiyacım var. Evet, sonunda. Teşekkürler sen herkesten daha iyisin. Ah, doğru, Enid. İşte şapkanı al, soğanlı nefesini kendin kokla. İşte böyle. Teşekkürler şey. Kaktüs mü? Olamaz. Ayrıca siyah. İlginç. Jelibon ayılar. Yaşasın. Çok tatlılar. Wednesday'de ne var? Peki seninle ne yapacağım? Ay! Nasıl cüret edersin? Pekala. Görünüşe göre iyi durumda ama bana parşömen kağıdı gibi bir şey lazım ve işte böyle bir şırınga. Şimdi içine çikolata alacağım. Şimdi ise çikolatalı bir kalp çizeceğim. Donmadan önce bir çubuk ve jelibon ayıları koymamız gerekiyor. Süper. İşte bu şeker tam benlik. Hey Wednesday, nasıl? Ay peki tamam. Bana daha fazlası kalacak. Bu ne kadar lezzetli. Müthiş. Bu süper lezzetli. Her şeyi yiyene kadar durmak imkansız. Hayır. Aa, bitti. Wednesday, ne oldu sana? Sakin ol. Burada kişisel hesaplarım var. Hayata veda et dikenli arkadaşım. Bittin. Hepsi bu kadar. Şimdi düşmanınızı tadabilirsiniz. Bakalım çikolatayla nasılsın? Fena değil. Ya da hayır. Aha, bana ne oldu? Peki şimdi bizi ne bekliyor? Donat mı? Fena değil. Enid'de ne var? Ahtapotlar mı? Ama onlar için üzülüyorum. Vay be, Wednesday'de çok lezzetli donatlar var. Şimdi onları çikolatayla daha da lezzetli yapacağım. Ayrıca bende çok fazla pasta süsü de var. Hepsini denemeliyim. İyi görünüyor. Bunu hepsiyle yapacağım.
Hey Enid, denemek ister misin? Tabii ki. Hadi al bakalım. Aa! Ups, yetişemedin. Maalesef donat sadece benim için. Ah, ne kadar lezzetli. Ay, ben de istiyorum. Ay, endişelenme Enid. Senin için de yiyeceğim. Hey, hadi. Git buradan. Bu benim masamın yarısı. Giriş yasak. Seni uyarmıştım. Hadi ahtapotlarını dene. Of, başka seçenek yok gibi görünüyor. Gerçi ya yanlışlıkla onları oraya atarsam? Çalışma bile Enid. Of, tamam. Şimdi bunu bitirmeliyim. Çikolata belki bana yardımcı olur. Tamam, deneyelim. Ay, berbat lastik gibi. Ay. Neydi bu? Dikkatli ol. Ups. Özür dilerim. Sana zarar vermek istememiştim. Tamam, şimdi onları kesinlikle yiyeceğim. Aa, hayır, çok iğrençler. Tamam, sadece çok az kalmış. Aa, bir fikrim var. Şimdi onları çikolataya daldırıp şimdi de lezzetli süsler de ekleyeceğim. Belki daha iyi olur. Tamam. Ay, çok berbat, çiğneyemiyorum. Ama sonunda bitti. Şimdi ise bunları çikolatayla kapatmalıyım. Tabii ki. Evet. Bu iki çikolatanın birleşimi süper bir şey. İşte bunu anlıyorum. Enid, çikolatalı çeşmemizi boşalttın. Aa, ne yapalım artık? Çok lezzetliydi.